Buyurun efendim. 3 su bardağı un,
Dur, bunları da oraya koyalım, görsünler.
yarım paket,
Yarım paket yaş maya,
1 çay bardağı süt,
2 çorba kaşığı tereyağı, tuz,
1 yumurta, su. Kıymalı çiçek böreğimizin tarifi. Efendim kıymalı çiçek böreğimizin iç harcı için
250 gram kıyma,
1 soğan,
1 tutam maydanoz, tuz,
sıvı yağ, karabiber, üzeri için
yumurta sarısı.
haşhaş. Evet, bunlar da kıymalı çiçek böreğimizin.
Güzel.
Bakarsın Yazgı'yla bana bir şey program teklifi falan gelir ya. Böyle.
Birlikte program yapmak ister misin?
Vallahi ne eğleniriz seninle ha.
Evet.
Değil mi Yazgı?
Deniz Hanım, şimdi siz deneyim ve tecrübe açısından son derece çok başarılısınız.
Ya. Estağfurullah.
Peki televizyon alanda program yapmışlığınız var mı? Neler yaptınız bugüne kadar program açısından?
Program, evet. Elma Şekeri diye bir çocuk programı sunmuştum.
Elma şekeri.
Evet, ATV'de sunmuştum bundan bayağı birkaç yıl önce. Çok da eğlenceliydi çünkü yarışmalar yapıyorduk.
Evet. Programın içinde.
Yazgı gibi o yaş grubunda arkadaşlarla, yani çocuk programı derken hani mini mini bir koşu olmuştu falan değil yani. Çiçek böcek, ayı kardeş, tavşan kardeş değil. Bayağı güzel yarışmalar, Survivor gibi yani yarışmalar yapıyorduk.
O zaman büyük bir stüdyo devleti.
Elma Şekeri, evet çok güzeldi bir projeydi.
Dur geliyorum bir dakika.
Daha sonra altı üstü yarışma diye 70 program bir yarışma programı sunduk bir arkadaşımla.
Tamam, yumurtayı yazıp kırıver içine.
O da güzeldi.
Bütün yumurtayı çatlak kır kızım.
Sonra tatile çıkıyorum diye bir program sundum. Onu da tiplemelerle böyle tatile çıkıyorum programını sunduk da biz çıkamadık.
Tatile çıktınız mı?
Yani çıkanlar için yayın yaptık. <laughs>
Ha, nereye gideceklerine yardımcı oldunuz.
Nereye gideceklerini biz gidiyorduk mesela Oktay Usta Şile'de, Tekirdağ'da güzel mekanlarda çekiyorduk ama şöyle diyorduk.
Evet.
Şu anda Antalya'dayız. Antalya sularının bilmem ne bilmem. O sırada öyle değiliz. Oraya gidemeyiz ki. Hani otel tanıtıyoruz ama güzel su önünde filan.
Ana su, önemli olan suya yakın olmak.
<laughs> Suya yakın.
Evet.
Böyle barnakla mıydı bu?
Sahil olsun. Evet.
Barnak.
Olur, barnak olur.
Bir barnak, tamam.
Önce mayayı eritelim. Maya eriyor sevgili seyirciler.
Eritelim. Evet.
Hamur hazırlanırken Oktay Usta da kıymalı harcı hazırlayacak. Az sonra çiçek motifinde ortaya çıkacak. Çok değişik bir görseli var. Seyircilerimiz kaçırmasınlar diyorum. Çünkü tabii kaçırılınca üzülüyor.
Görsel.
Şu mayayı bir sevebilirseniz bir yakalayın. Tek parmaktan kurtulun.
Nasıl seveceğiz?
2-3 bütün parmaklarınızı kullanın.
Ha pardon, tamam. O dedim acaba öyle miydi dedim. Şimdi böyle karıştırabiliyor muyum?
Orada bir cıvık, cıvık olan yerde bir karıştıralım. Yok, yine olmadı. Mayayı yakalayın. Ezin, ezin.
Yakaladım hocam.
Ezin, ezin.
Tamam.
Normal bir ezilsin.
Ay bu maya da arı maya yani.
Ya normal maya, yaş maya bu?
Oktay Usta diyelim ki evde aniden bir olay oldu. Misafirimiz gelecek. Aa yaş maya bitti. Bakkalda da yok. Bu mayasız yapabiliyor muyuz? Nasıl ne yapacağız ama yoğurt mu koyacağız maya yoksa ne yapacağız?
Maya yoksa olur ama sert olur.
Ha. O zaman mayayı almadan bunu yapma diyor.
Kuru maya olsa olur mu?
Ha, kuru maya o.
Kurusu da var tabii.
Öyle mi?
İstantı da var, kurusu da var.
Ha.
Bunlardan biri de olabilir yani. Ya kuru ya da istantlardan biri de olabilir.
Peki bunun maya koyma sebebimiz yumuşak olması.
Tabii yumuşak olmaz yoksa.
Evet.
Şimdi Yazgıcığım hazır mı? Sen de dal bakalım tek elinle.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu niye şey olmadı? Ha, yavaş.
Olacak olacak. Biraz daha su verelim.
Zamanla. Tamam. Hadi bakalım.
Tamam.
Yazık.
Sevgili seyirciler, şimdi konuklarımız hamuru birlikte hazırlarken Oktay Usta da tavanın içerisine mısır özü yağını döküyor. Kıymayı soğanla birlikte kavuruyor. Diyorum. Evet efendim, şimdi mısır özü yağımızı alıyoruz. Ve tavamızın içerisine döküyoruz.
Oh, muhabbet.
Şöyle.
Muhabbet de muhabbet. Muhabbet. <laughs> Ay kıyamam.
Döktük. Evet efendim. Şimdi içerisine önce soğanı, peşinden kıymayı alacağız.
Bir dakika, ne mısır özü yağı mı o?
Evet, mısır özü yağında yaptım. Böyle değişik değişik yağlar kullanıyorum.
Oktay Ustacığım, ama size bir bilgi vermek istiyorum.
Tabii verin efendim.
Nacizane minik bir bilgi.
Verin efendim.
Bir tek zeytinyağında yanarsa bir zararı yok.
Yanarsa derken biraz açalım.
Yani zeytinyağını
Şimdi kavuruyorum ya.
evet.
Kavurmadan mı dolayı mı diyorsunuz?
Şimdi diğer yağlar vücutta biraz damarlarda şey yapıyor. Bir tek zeytinyağı yapıyor. Yani mümkün, evet mümkünse aynen öyle.
Yapmıyor. Rahat mı geçiyor?
Böyle yağ gibi akıyor yani, yağ gibi.
Pamuk gibi. Tamam, anladım. Mesaj alınmıştır. <laughs> Zeytinyağı dök diyorsunuz. Döküyoruz hay hay.
Biraz pahalıdır ama zeytinyağı da bizimdir. Niye de pahalıdır? Bu kadar zeytin ülkesiyiz. Mesela bak geçen gün ben ona taktım kafayı.
Zeytinyağı.
Ya biz çay ülkesi değil miyiz hocam?
Niye taktınız kafaya?
Çay bizde en çok çıkıyor ama çay bizde pahalı şeyde.
Evet.
Bir yere gidip de bir çay içiyorsun mesela. Yani şehir merkezlerinde pahalı. Tabii mesela köylere, kasabalara gittiğinde fıstık gibi. Ben Anadolu'da veya yazlığa gidiyorum, köye iniyorum mesela. Ne güzel çayımı söylüyorum. 250 kuruş, 500 kuruş neyse. Burada gidiyorsun 3,5 liraya bir çay, 5 lira.
Tamam.
Bu ne ya?
O şeyden dolayı. Kiralar pahalı, ondan dolayı.
Ha aynen. Oturdum manzara izledim, 5 lira çaya ver.
Şimdi oturdunuz, manzara izlediniz.
Halbuki bizim çayımız bence yurt dışındaki hani çayları getiriyorlardı, burada satışları oluyor ya.
Evet.
Bence bizim çayımız harika yani. Hiç başka çaya gerek yok.
Bizim çayımız tabii ki çok daha güzel ama şimdi aynı çayı köy ortamında içerseniz çok daha ucuz olur.
Tabii ki.
Ama farklı bir yerde içtiğinizde çok daha pahalı olabilir.
Doğru söylüyorsun.
İşte bu mekanlardan kaynaklanıyor.
Mekan.
Mesela bir havalimanlarında bir su içiyorsunuz. Bir 10 katı falan ödüyorsun bir bardak suyu.
Ya diyorsun.
Onun gibi işte yani bir bakkaldan marketten al.
Aa, o su ne kadar acayip bir su diyorsun ki bu neyin suyudur acaba bu?
Şey yapıyorsun, birdenbire içmiyorsun. Biraz dinlendiriyorsun. Çok para verdin ya, böyle yudum yudum doyasıya içiyorsun yani.
Hatta onu
Ucuz olunca langırtak içiyorsun yani. Hadi.
bir süre izliyorsun o suyu falan. O suyu böyle bir hani hemen içmiyorsun.
Tabii. Canım diyorsun.
Hatta saklıyorsun, içmiyorsun yani. Varsın susamayayım falan. <laughs>
Bir şey biliyorsunuz, pahalı olduğu zaman kıymetli olur. Ondan dolayı hemen tüketilmez.
Evet.
Onun için bunu söyledim.
Sevgili seyirciler, şimdi hamurumuz şu anda konuklarımız tarafından hazırlanıyor.
Kesinlikle.
Kulak memesi yumuşaklığında olacak. Hemen kıymalı harcı da jet hızıyla hazırlıyorum. Dediler ki çok yavaş gidiyor Oktay Usta. Allah korusun yetiştiremezsen 2014 günün ilk gününde rezil olma durumumuz var.
Evet, hadi. Evet, heyecan.
Heyecan var.
Heyecan yap. Aman dikkat, aman hocam.
Heyecan var.
Hop. Hop, hop, hop. Doğru mu şimdi?
Maya var. Maya erimemiş görünüyor. Sıkın sıkın ha.
Nerede?
Ezin ezin ezin. Acımayın.
Biraz yapış yapış oldu. Normal mi bu?
İyi iyi gidiyorsunuz.
İyi gidiyoruz değil mi? Hadi Yazgı, hadi Yazgı.
Ha gayret. Böyle yorgunluktan yüzünüze kan geldiği zaman tamam demektir.
Ha gayret Yazgı. <laughs>
Kıvama geliyor demek olacak. Yüze kan gelecek.
Ya Allah, ya bismillah. <laughs>
Kırmızı kırmızı olacak yüzler.
Yazgı kızarmaya başladı. Yanaklar kızardı, yanaklar kızardı. <laughs> Gördünüz mü?
Yanaklar kızardı mı Yazgı'nın?
Biraz sette Yazgıcım iştahsızdı da sonra onu hallettik. Annesiyle ikimiz maşallah. Annesi de çok güzel besliyor. Beslenme sepet şeyleriyle gelir böyle.
Öyle mi?
Tabii. Ondan sonra değil mi? Sabahları kahvaltı için tabii sette poğaça falan oluyor. Öyle doğru düzgün kahvaltı olmaz onun için.
Yani bir şey yok mu? Sette bir mutfak yok mu? Size bir tereyağında yumurta falan kırmıyorlar mı?
Aa, yok artık ayol.
Yok, hayır.
Nasıl yani?
Nereye gidiyoruz? Bayağı uydurup poğaça ne bulurlarsa onu alıyorlar.
Ya bir köşeye bir... Ya şimdi şöyle bir köşeye bir mesela aslında her setin bir aşçısı olması lazım.
Kesinlikle.
Arkadaşlar ben oyuncu olsam anlaşma yapmadan evvel aşçınız var mı derim. Aşçınızı görüyor.
Ay.
Yani yeni bir aslında ben bütün oyuncu dostlarıma sesleniyorum. Anlaşmanızı yaparken prodüksiyondan isteyin kardeşim. Bir mutfak kurulsun size. Bir şöyle orada bir kahvaltınızı böyle taze taze yapın yani. Ne zamana kadar yağlı poğaçaları yiyeceksiniz yani?
Öyle olması gerek.
Yani
Ne var lezzet? <laughs> Oktay Usta dizide oynasa mutfakta aşçı isteyecek.
<laughs>
Bu sefer ne olacak? Aşçının yemeğini beğenmeyecek. Sen hem bence dizide aşçı rolünde oynamalısın belki. O zaman belki bir denge mi olur acaba?
Yo benim için demedim.
<laughs>
Ben sizin düşündüğüm için dedim.
Çok haklısın.
Kendim için hiçbir şey istemiyorum. Rahat olun.
Yazgı bunları duyuyor musun? Star olduğunda aşçını da iste.
Evet, star olduğunda yıllar yıllar evveli Oktay Usta'ya gitmiştim.
Budur yani. Ya yurt dışında böyle.
Demişti ki sette aşçı olmalı. Setin yemekleri taze taze orada pişmeli. Ne kardeşim öyle taşıma yemeklerle oyunculara enerjisi nasıl yüksek olacak?
Yurt dışında öyle zaten biliyorsun. Kesinlikle. Nasıl olacak o poğaçalar, simitler, hamur hamur.
Simit olmaz.
Onları yiyoruz, yiyoruz.
Taşıma yemeklerle bu iş olmaz. Yemekler soğur, ısınmaz.
Allah'tan. Allah'tan Yazgı'nın annesi Miraç Hanım.
Öyle konteynerlerle falan getirme.
Miraç Hanım çok böyle şeker, dünya tatlısı. O getiriyor da arada cevizler, fındıklar Yazgı'nın şeylerden bana da verdiği, ağzımı açıyordum değil mi?
Ne yapsın? İşte yani ana yüreği evladının dengeli beslenmesini istiyor.
Senin yemedikleri. <laughs> Tabii. Evet.
Yani ne yaptığınız durum nedir?
Aynen.
Biraz unatalım istiyorsanız. Suyu çok koymuşsunuz ya. Niçin bu kadar su koydunuz?
Acaba kim koydu suyu yani?
Bilemiyorum, haberim yok.
<laughs> Kim koydu acaba?
Biri çok koymuş ama kim koydu bilemiyorum. Sevgili seyirciler, iç harcımızda şu anda soğan, kıyma bir güzel kavruluyorlar. Tuzunu, karabiberini de ekledim. Hamurda bir netice olacak, az kaldı. Şöyle.
Bu çok yapışık oldu Oktay Usta.
Suyu fazla kaçırmışız da ondan oldu.
Suyu mu?
Evet, suyun fazla kaçmasına meydana geldi ama suyu da ben döktüm yani, onu söyleyeyim. Sizin orada bir suçunuz yok. İşte bazen insan şey olabiliyor.
<laughs> Böyle böyle.
Bu şeyden olabilir. Tam insan uykuya dalıp da böyle bir havai bir şey patlaması bir korku, bir heyecan, atraksiyon, panik atak durumu yaşatıyor, ondan oluyor.
Panic attacks.
Şimdi sevgili seyirciler, iç harcımız şu anda hazırdır. Böyle aşırı derecede kavurmuyorum ki yumuşaklığı devam etsin. Pamuk gibi olsun ve lezzetli olsun iç harcımız. Oldu mu?
Oh, iç harcımız.
Oldu. Tabii iç harcı oldu bak.
İç harcımızı bir daha sayalım. Soğan koyduk.
Soğan var, kıyma var, mısır özü koyduk ama zeytinyağı da olabilir.
Kıyma var.
Tuz, karabiber konuldu.
Tuz, karabiber koyduk.
Maydanozunu doğradım. Sıcaklık çıkınca ekleyeceğim.
Oh, harika.
Burada mücver için pirincimiz haşlandı, karnabaharımız haşlanıyor.
Karabiberi biraz daha bol koysan, çok seviyorum.
Olur. Bol karabiber. Durum nedir?
Oh.
Ben size bir yardımcı olayım. Bir açılın, bir açılın bakalım arkadaşlar. Bir açılın da ben bir oraya bir netice bir kavuşturuvereyim. Şey olabilir yani, iki kişiyi zorlayabilir. Vay vay. Ellerinizi görelim. Kaldırın ellerinizi. Ellerinizi havaya kaldırın. Eller havada. Bol hamurlu oldu ya. Bak şimdi onun yöntemi var. Şöyle gelin. Elinizi şöyle tutun. Şöyle tutun. Üzerine ben biraz un serpeceğim. Sonra bir ellerinizi şöyle yapacaksınız. Onlar hamurlar düşecek o zaman.
Çok güzel bir yöntem.
Ay.
Düştüler mi?
Az sonra.
Az sonra.
Hamurlar nereye düşüyor?
Yalnız hamurlar karıştırma kabının içine düşsünler efendim.
Hamurlar acaba kaba düşüyor muydu?
Düştü mü?
Birazdan.
Tamam.
Önleri
Hamurumuzu şu anda sevgili seyirciler başarıyla tamamlayan dostlarımıza çok teşekkür ediyoruz.
Biraz daha alsa.
Ben şimdi geldim. Buradan sonrasını halledebilirim. Siz merak etmeyin. Eldivenlerinizi çıkarabilirsiniz arkadaşlar.
Tamam, teşekkür ederiz.
Efendim çok teşekkür ediyorum.
Kusura bakma.
Elleriniz kollarınız dert görmesin. Sağ olun, var olun.
Ah Oktay Usta, ah Oktay Usta, yine gecikmeler olacak benim bu özel hayat.
Buraya alalım.
Bunu Şu becerikli havası yaratabiliyor musun?
Tabii tabii onu şimdi ortaya Çok güzel oldu.
Güzel oldu de bari, iyi bir şey. Çok, aman ne güzel olmuş bu.
Aman ne güzel oldu.
Ne güzel olmuş. Ay bu hamur ne çok güzelim.
Eliniz çok yetenekli, çok beceriklisiniz. Yalnız
Onu yıkayalım.
sizin gibi böyle çok becerikli, yüreği güzel bir insanı
Ha.
tanımakta geç kalan insana sesleniyorum.
<laughs>
Geç kalıyorsun, zaman kaybediyorsun sevgili kardeşim diyorum.
Aynen. Çok gereksiz.
Ben
Hayatı boşa geçiyor.
ya görüyor musunuz efendim? Maşallah. İşi gücü var. Biraz şey belki şey bilgisi de olabilir yani. Kişisel bilgilerden de.
Aynen.
Parası var, katı var, yatı var, yazlığı var, arabası var.
Aa, <laughs> amin inşallah.
Yani Her
Yalnız adama getirecek bir şey kalmadı. Adam öyle şey mi gelecek yani? Ne yaptın ya hocam? Ya yanlış reaksiyon.
adam nasıl gelecek biliyor musun?
Bence o dediklerin karşı yöne verelim. Onu böyle oraya. Ya.
Tamam, karşı yöne de veririz de adam nasıl gelecek biliyor musunuz?
Atıyla mı?
Adamın yüreği çok temiz gelecek.
Ha, yüreği temiz ama parası yok.
Parası yok.
Oldu.
Bildiğin bir züğürt ama bir yürek var.
Allah razı olsun.
Bir yürek var var ya böyle bir, yani nasıl diyeyim size?
Bence o yürek bende var. Parayla gelsin. Yürek bende var yavrum. Ne yaptın ya?
Öyle mi? O zaman
Yani Oktay Usta beni şurada evereceksin, tanıtım da olmadı. Yine boşa düştük yani. Şu tanıtımını şey yap ya.
efendim siz
Yatı var, katı var. Onlar nerede var? Adam da gelecek soracak, yok diyeceğim. Henüz yok. Nasıl olacak o?
her şey para mı diyeceksin? Gönlüm zengin diyeceksin. Bir şey dersin yani oraya.
Ha.
Ben buraya kadar çalışayım, oradan sonrasını bırakacaktım Deniz Hanım.
Ha.
Olsun.
<laughs> Diyor ki bu saatten sonra diyor.
Ya estağfurullah.
Seni paran için anca <laughs> alırlar.
Ya öyle demek istemedim. Şimdi daha da mahcup oldum, görüyor musun?
Vallahi ben sana bir şey, delikanlı gibi, anladın mı?
Heh.
Biz nasıl yüreğimizi koymuşuz her şeye, sevgiyle, inançla, sevgi, güzel, vicdan. Vicdan çok önemli.
Allah, tabii vicdanlı olmak en önemli şey.
Ha, içi böyle insanın acıyacak. Şimdi günümüzde biliyorsun insanlar maşallah biraz bazı şeyleri görmüyorlar artık, gönül gözleri kapanıyor. Onlara kapılmayalım, o hırslara.
Aman aman.
Paralar, işte şöhretler. Biliyorsun ben 1987'lerden beri filan, ben de yazgıdan biraz daha büyük başladım.
Kaç yaşında başladın?
Sahne üzerinde 15-16 yaşlarında Ferhan Şensoy tiyatro kursuna gidiyordum.
15-16 yaşlarınızda.
Tabii 18 yaşında da profesyonel kadroya almıştı Ferhan abi beni ve o kadrodaki en küçük bendim yani, en genç.
18'inizde.
Dolayısıyla 18'inden beri kendi ayaklarımızın üzerinde kendi harçlığımızı kazanıyoruz. Ama çok şükür şöhreti de her şeyi de yaşadık ama şımarmadık yani.
Çok güzel.
Şımarmamak lazım ama şu anlamda ben de bunu övünmüyorum haşa zaten.
Doğru söylüyorsun.
Hep sakındık. Neden?
Neden?
Günahtır, yapmayın. Bu sana verilmiş bir şey.
Doğru.
Sen kendi kendine almadın.
Hah, bak ne kadar güzel hassas.
Bu Allah'ın takdiridir.
Allah tarafından. Evet.
Çünkü hiçbir şey kendi kendine olmaz. Aslında o senin kısmetinde varsa olur.
Tabii insan böyle bir şükredecek, bir benliğe doğru gitmeyecek.
Şükretmek lazım.
Ben yaparım. Benden başka kimse yapamaz bunu filan durumuna girerse böyle yükselir yükselir puf iner sonra.
Haşa. Puf diye iner. Çünkü her şey aslında bizim sınavımızdır.
Onun için. Çok güzel söyledin.
Bizim hayatımıza gelen insanlar, arkadaşlarımız, ailemiz, sevdiklerimiz, para, pul, şöhret, koca, eş, her şey bizim sınavımız.
Tabii.
Dolayısıyla bu sınavlardan nasıl çıkacağız? İnşallah Allah'ın izniyle iyi çıkacağız.
Ne güzel şeyler söylediniz ya.
Sınavımızı güzel güzel vereceğiz.
Deniz Hanım maşallah ya.
Onun için yani
Yani böyle güzel konuşmalar çok ihtiyacımızın olduğu bir dönemdeyiz ya.
ah Oktay Ustacığım estağfurullah, ondan değil de işte kendimizi terbiye etmek için uğraşıyoruz yani.
Terbiye etmeliyiz. Daima terbiye edemezsek
Çünkü insan hep dönüp dönüp kendine bakmalıymış.
Şöyle bir şey diyelim ki ay bu bana şunu dedi, onu dedi, bunu dedi. E sen ne yaptın? Bir kendine bak bakalım diye. Yani biz hep dışarıda olmamak yani o ne yaptı, şu ne yaptı, bu ne yaptı. E sen ne yaptın? Önce kendimiz.
Tamam. Kendimizden başlayacağız.
Çünkü şöyle kendimiz enerjimizi değiştirip biz iyi olursak karşı tarafta da iyiler geliyor, eleniyor diğerleri.
Tamam.
Ben bunu mesela hayatımda da hani deneyimleyip gözlemliyorum. Çünkü benim de çıkışım, inişim, işte günahlarımız, şeylerimiz her an zaten sınav var. Oluyor tabii. Sonra düşünüyorum ben burada ne yaptım, ne hata yaptım.
İşte önemli olan gözden geçirip ne yaptım, ne yapmalıyım?
Düşünmek lazım, gözden geçirmek lazım. Ne yapmalıyım? Mesela işimizde gücümüzde değil mi? Nerede hata yaptık da ne oldu da her şeye bakacaksın.
Doğru.
Yani insan ilişkilerinde anneye babaya mesela of, pof, ıy, ıy böyle şeyler dediğin zaman anneye babaya büyük günah.
Diyemeyiz. Çok kırılırlar.
Hem kırılırlar bir de çocuğu kırmayacakmışsın.
Anneyi babayı kırdın mı?
Çocuğu ve anneyi babayı kırmayacakmışsın.
Tamam.
Hayvanları da aynı şekilde biliyor musun? Hayvanın bile ahı tutuyor. Çünkü her şey yaratılan her şey Allah'ı zikredermiş.
Eziyet yok, hayvan eziyet yok.
Onun için hayvana, ağaca, bitkiye, her şeye eziyet ettiğin zaman, onu ezdiğin, kestiğin zaman, hayvanı hor gördüğün, tekme attığın, öldürdüğün zaman onun da bir ahını yükleniyorsun.
Tamam. Allah Allah.
Ama insanlar şöyle düşünüyor, nasıl olsa burası sanki hep varmış gibi. Halbuki burası geçici.
Hep var olacağını zannediyor.
Tabii nasıl olsa burası var diyor. Ben şimdi diyor, mesela adam çok belki çok iyilikler yapıyor ama ev dikecek bir yere, işi de müteahhitlik. Kesti bütün ağaçları.
Tamam.
O ağaçların şimdi bir canı yok muydu? Çünkü onlar da nefes alıyor. Onları da Allah bir sebeple yaratmış.
Tabii.
Şimdi o kesilen ağaçlar ne yapacak?
Dünyanın çivisi ağaçlar.
Öbür tarafta gelecekler, diyecekler ki hatırladın mı beni? Hüsamettin.
Evet.
Müteahhit Hüsamettin, beni hatırladın mı? Ben o kestiğin ağacım.
Önce diyecek ki hatırlayamadım.
Ya. O diyecek ki tam çıkaramadım ya. Hangi arazideydin sen?
Çok kesmiştim de <laughs> seni oradan tanıyamadım.
<laughs> Ben dedi diyecek kiraz ağacıyım, beni hatırladın mı diyecek. Ondan sonra bence şöyle bir yaprağıyla al sana hak eder yani. Onun için işte düşünelim, her şeyi düşünmek.
Evet, düşünmeliyiz çünkü
Hem kalbimizle hem aklımızla tabii düşünmek.
tabii Allah bizleri canlıların en üstüne yaratmış. Onun için bizim daha fazla düşünmemiz gerekiyor.
Kesinlikle.
Her şeyi düşünmemiz gerekiyor.
Evet.
Reklama gideceğiz miyiz? Gitmeden şu, buraya...
Güzel sohbetler. Biz Oktay Usta'yla böyle Ramazan sohbetleri falan böyle sohbetler yapalım ya.
Çok güzel.
Oktay Usta.
Olur, Ramazan sohbeti yapalım sizinle, olur mu?
Vallahi böyle bir program formatı yapalım.
Çok güzel bu.
Hem konuşalım, sohbet edelim. Hem de iftarlıkları. Ne diyorsun?
Sizin yüreğiniz güzel.
Ay ver gel ben yapayım. Çok çok yoruldum.
Hafiften, böyle çok hafiften. Yoruluyorum, yoruluyorum.
Utandım ben öyle Şeyci konuştuk ama içimden geldi.
Yorulmam lazım benim. Benim yorulmam lazım. Heh, tamam.
Demek ki öyle istedi.
Tam yeterli oldu. Oldu. Tam oldu.
Çok güzel, harika.
Sevgili seyirciler, şimdi burada kıymalı harcı şöyle etrafına koyacağım.
Güzel bir börek geliyor.
Çok güzel bir börek.
Tam ortaya koymuyorum. Simit gibi.
Oh benim bebeğim.
Simit gibi olacak şöyle. Döndürerek etrafında olacak. Biraz yanıyorum ama olsun.
<laughs> Oh canım benim.
Çocuklar küçük, onların rızkı için babaların çalışması lazım. Anneler evde çalışıyor, babalar da rızık için çalışıyor.
Allah kuvvet versin sana. Tabii ki.
Tabii bazı anneler de çalışıyor. Hem baba hem anne çalışanlar da var.
Tabii ki. Çok şanslısın ki 3 kızın var, inşallah hayırlı evlat olarak Rabbim hayırlı etsin.
İnşallah, inşallah. Rabbim herkesin evlatlarını hayırlı etsin.
Amin. Evet. Olmayanlara da nasip etsin.
İnşallah, inşallah.
Ya şart değil tabii olmayan belki de ama duaları eksik etmemek lazım.
Dua edeceğiz. Evlenmek isteyenlere Rabbim hayırlı eş nasip etsin.
Bize de hayırlı işler nasip etsin.
Yuva, hayırlı işler, hayırlı kazançlar Rabbim nasip etsin diyeceğiz.
Aç. <laughs> İşimiz bitiyor.
Bunlar önemli.
<laughs>
Sevgili seyirciler, şimdi hemen motifin bir çalışmasını yapayım. Ondan sonra reklama gideceğiz diyor arkadaşlarımız.
Sen evde yemek deniyor musun?
Önce şurayı şöyle bir temizliyorum.
Annene yardım ediyor musun?
Orta yuva temizlenecek. Orta yuva temizlendikten sonra orta yuvaya bir su verilecek. Susadı yuva.
Çok güzel.
Ortaya bir su verelim.
Ay çok lezzetli.
Sonra yanlara da bir su vereceğiz. Hamurların birbiriyle yapışabilmesi için fırça yardımıyla pıt pıt pıt. Pıt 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 usulüyle su verildikten sonra şimdi burada sizin açmış olduğunuz hamur şöyle gelecek.
Oo.
Şöyle geçişi sağlam yapmak lazım. Alıyorum arkadaşlar, çok özür dilerim. Biraz geriye alacağım kendime doğru. Sonrasında şöyle koyacağız buraya. Sonra açıyorum burada.
Aa, çok değişik.
Evet evet. Çiçek motifine geçeceğiz şimdi çünkü.
Aa.
Motife geçmek üzereyiz sevgili seyirciler. Daha henüz geçmedim ama her an geçmek üzereyim. Hazırlıkları o şekilde hızlandırıyorum. Orta yuvaya biraz bastıracağız. Yuva kaynaşsın. Sonra şuradakileri bir alta alacağım. Bir şöyle parmak uçları ile pıt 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 usulünden. Gider misiniz alta doğru canlarım, hadi.
Çok güzel. Oktay Ustam zaten sadece lezzetiyle değil, görüntüsüyle de ruha da hitap ediyor.
Ha, bu çok önemli çünkü.
O yüzden sanatçı bir ruhunuz var.
Tabii bunlar önemli. Heh.
Neden?
Allah razı olsun.
Hem damak, hem göz, hem duyma şeklinde. Duymayı nasıl bilmiyorum, onu bilemedim şimdi. Ya konuşur.
O da olur artık. Tabii.
Benim böreğim konuşur diyeceksin.
Heh. Şimdi şiir oku.
Benim böreğim şiir okur, şarkı söyler.
Şiir okur, şarkı söyler.
<laughs>
Şimdi hemen motif bölümüne geçelim.
Bak börek mesela konuşsun, şarkı söylesin. Ne yapsın börek? Şarkı söylesin.
Rulet, rulet canım.
Tamam.
Canım rulet.
Ben bir küçük böreğim, ben bir küçük böreğim. Oktay Usta'nın elinde kocaman kocaman çiçek açarım ben. Söylemese daha mı iyiydi ya? <laughs>
Söyleyebilirsiniz.
Yazgı söylesin. Onun daha güzel bir şarkısı olabilir.
Yazgı söylesin. Heh. Şimdi şöyle sevgili seyirciler. 8'e kesiyor.
O şeyi biliyor, biliyor musunuz? Yabancı şarkıları süper biliyor.
8'e kes.
Neydi bizim şarkımız? Hani bir tane dinliyorduk. Kimindi? Hep dinlediğimiz Selena Gomez. Neydi o şarkı ya? Bir tane.
Bir sürü şarkısı var. Slow Down olabilir.
Hangisini söyleyelim? Var mı ezberinde bir şey?
Ya var.
Vardı. Beraber söyleyelim.
Olur, birazdan bir reklam arasında bir prova yapalım.
Evet, reklamda prova yapalım.
Heh.
Tamam.
Türkçe de söyleyebiliriz, İngilizce de.
Şimdi geldik Bölüme şimdi çiçek açtıracağız ya. Tak geri alıyoruz bak böyle.
Çok güzel.
Buradan kestiklerimizi geri alacağız. Görüyor musunuz?
Oo, evet.
Ortası boş ya. Şuralar ama dolu.
Evet.
Bak bak şöyle geriye doğru açı.
Çok değişik bir tarz.
Çok değişiktir. Sonra buranın ortasına servis ederken turşular, domatesler falan böyle dolduracağız. Servis bölümünde.
Allah Allah.
Şimdi değil.
Oktay Ustacığım ya.
Şimdi biz çiçek açtırıyoruz böreğimize. Geriye doğru katlanıyor.
Papatya.
Evet sevgili seyirciler, şimdi geriye doğru katlandı ya. Şuralara aslında o her yere dolu. Her yerine bir yumurta sürdükten sonra şuraların üzerlerine haşhaşlar serpeceğiz. Mayalanacak, sonra da fırına göndereceğiz. Fırından çıkınca ortaya böyle domates, turşular, Allah ne verse yeşilliklerle dolduracağız. Efendim şu anda sevgili seyirciler çiçek böreğimizin birinci bölümü tamamlandı. Detaylar birazdan diyoruz.